Herkese merhaba. Voleybol heyecanına hazır mısınız? Türkiye-Japonya voleybol maçını bekliyorsanız, ihtiyacınız olan tüm detaylar bende. O yüzden iyi dinleyin. Öncelikle bu sıradan bir maç değil. Filenin Sultanları, yani Türkiye Kadın Milli Voleybol Takımı, Japonya'ya karşı mücadele edecek. Peki büyük maç ne zaman? Takvimlerinize işaretleyin. iki Haziran Pazar. İlk servis Türkiye saatiyle sabah onda atılacak. Her smaç ve bloğu yakalamak istiyorsanız erteleme düğmesine basmayın. Peki, nasıl izleyeceksiniz? Çok kolay. Maç T R T Spor'dan canlı yayınlanacak. Televizyondan izleyin. T R T Spor'un web sitesinden izleyin. T R T Spor uygulamasından izleyin. Kaçırmak için bahaneniz yok. Bu maçı canlı izlemek isteyeceksiniz. Enerjisi, rekabeti, sergilenen saf beceri çok yoğun olacak. Türkiye harika performanslar sergiliyor. Japonya her zaman en iyi oyununu ortaya koyar. Evden tezahürat yapın ya da sonra özetleri izleyin. Filenin Sultanlarına desteğinizi gösterin. Unutmayın, iki Haziran Pazar, sabah onda T R T Spor. İzlediğiniz için teşekkürler. Yorumlarda kimin kazanacağını söyleyin. Maçta görüşmek üzere.